İyi dersler sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle çemberler konusunu çözmeye devam ediyorum. Bugün sadece sayfa iki yüz elli üçteki alıştırmalarımızı yapacağız. Birinci sorumuzda T burada arkadaşlar çemberimize teğet olacak şekilde verilmiş. Hemen ne diyorum? Bir kuralımız vardı. Bu T bizim teğetimizse A T teğet ve T teğetin değme noktası ise arkadaşlar burada şu açı doksan derece. Merkezden indirilen açı T T doksan derece diyoruz. Sonra şimdi arkadaşlar bu soruyu iki yöntemle çözebilirim. Birincisi Öklit. Öklit bağıntısını bir hatırlayalım. Öklit ne demişti arkadaşlar bize? Yukarıda bir doksan var. Bir tane de aşağıda doksan varsa h kare eşittir P K. bir h kare eşit P K. İkincisi buraya A derseniz A kare eşittir P çarpı P artı K. Üçüncüsü buraya B derseniz B kare eşittir K çarpı P artı K. Buradan arkadaşlar bakın taramış olduğum şu üçgende buraya A dediğinizde altının karesi eşittir iki çarpı tamamı. iki çarpı iki artı dört artı x diyoruz. otuz altı eşittir iki çarpı altı artı x. Sadeleştiriyorsunuz. Buradan altı artı x on sekiz, x on iki gelir. Diyelim ki Öklit bağıntısını unuttuk. Bu soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi arkadaşlar ikinci yolumuzda benzerlik kullanacağız. Önce burayı bir silelim. Şimdi benzerliği nasıl kuracağım? Burada arkadaşlar öncelikle bu doksan olduğunu söyleyebilmemiz gerekiyor. Şu A açısına alfa diyelim. Sonra buraya ne kalsın? Teta. Toplamları doksan ise buraya alfa. O zaman şu açıya da yine yukarıdaki O açısına da teta diyoruz. O T H üçgenine bakalım arkadaşlar. O T H üçgeninde iç açılar alfa, teta ve doksan. Sonra A O'ya bakalım. A T O'ya bakalım. A T O üçgeninde yine iç açılarımız alfa, teta, doksan. Dolayısıyla bunlar benzerdir. Küçük üçgende alfanın karşısında iki var. Büyük üçgende altı var. Sonra küçük üçgende doksan derecenin karşısında altı var. Büyük üçgende doksanın karşısında x artı altı var. Yine içler dışlar yapıyorum. altı kere altı otuz altı, iki çarpı x artı altı. Bakın yine diğer diğer çözümde olduğu gibi sadeleşti ve x'imiz on iki santimetre bulundu. Bu da bizim ikinci yani alternatif yolumuz olsun.
İkinci sorumuzda o yine bizim merkezimiz olacak şekilde bize x sorulmuş. Şurası doksan derece, kenarlarda üç santimetre, dokuz santimetre demiş. Şimdi arkadaşlar yarıçapı direkt bulamayız. Yarıçaptan buradan O merkezden E D kirişine bir dikme çizebiliriz. Çizdiğimizde burası ne olur? Yarı yarıya ikiye eşit bölünmüş olur. Şimdi yarıçapa x demiş. Burası da x o zaman. Karşısı şu uzunlukta x ise buraya m diyelim. M D uzunluğu x eksi üç. O zaman M E uzunluğumuz da yine x eksi üçtür. Burası da dokuzdur. Yarıçapı arkadaşlar sonsuz tane çizebiliriz. O B olduğu gibi O D de bir yarıçaptır. Yarıçap olduğuna göre burası da yine x'e eşittir. Taramış olduğumuz üçgende Pisagor bağıntısı yapılabilir. Pisagor bağıntısı yaparsak x'i buluruz. Onun öncesinde arkadaşlar ben şu özel üçgenleri bir denemek istiyorum. üç, dört, beşi bir deneyeyim. üç ile çarp dokuz, on iki, on beş. Evet bakın gerçekten dokuz var. X'e on beş verirseniz burası da on iki yapar. Dolayısıyla x'imiz bu şekilde on beş santim. üç, dört, beş yerine yedi, yirmi dört, yirmi beş, sekiz, on beş, on yedi neden olmadı? İkinci bir yöntemimiz var mıdır? İkinci yolumuz az önce bahsettiğimiz gibi Pisagor'dur arkadaşlar. Pisagor'da x'in karesi eşittir dokuzun karesi artı x eksi üçün karesi diyoruz. Buradan dokuzun karesi seksen bir. Tam kare özdeşliğini bilmem gerekiyor. X kare eksi altı x artı dokuz. Kareler gitti. Eksi altı x bu tarafa giderse altı x doksan, x yine on beş. Her durumda x'imiz on beştir. Üçüncü sorumuzda B C uzunluğumuz yani çapımız on iki santimetre verilmiş. Demek ki yarıçap altı. Şimdi burada neleri bilmemiz gerekir? Bakın A C'miz teğet olduğuna göre C açısı burada arkadaşlar doksan derece olmalı. Merkezle teğet arasındaki açı her zaman doksandır. Sonrasında K açısı arkadaşlar burada çapı görmüş. Çapı gören çevre açı burası yarım çember yani yüz seksen derecelik ölçüye sahip olacağı için doksandır. Şimdi buraya alfa dersek burası teta olsun. Alfa teta'nın toplamı doksan olacak şekilde yazalım. Buraya alfa kalır. yüz seksenden çıkarırsam doksan kalır. Burası da yine teta. Şimdi arkadaşlar üç dört beş üçgenini hatırlarsanız üç dört beş üç ile çarparsanız dokuz on iki on beş. Bize A B'yi sorsaydı cevabımız on beşti.
Şimdi bu üç dört beş üçgeni arkadaşlar şöyle yapalım. Alfa, teta doksan diyelim. dokuza on iki yani üçe dört oranı var. üç dört beş şeklinde bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi üçe dört oranı var. Yani şuraya üç x derseniz alfanın karşısına küçük üçgende burası dört x. Şu uzunluğa da beş x diyebiliriz. Benim aradığım B K uzunluğu. Şimdi arkadaşlar B C uzunluğumuz on iki santimetre dediniz. beş x on iki ise x buradan on iki bölü beş gelir. Aradığım B K uzunluğu da dört x'tir. dört çarpı on iki bölü beş'tir. Yani buradan kırk sekiz bölü beş gelir. İkinci bir yol olarak burada Öklit'i uygulayabilir miyiz? Onu bir deneyelim. Şurayı bir silelim. Ne bulduk? kırk sekiz bölü beş bulduk. Şunu silelim. İkinci yol diyelim. Şimdi arkadaşlar ikinci yolumuzda Öklit bağıntısını uygulayalım. Burası on iki dedik. dokuz, on iki, on beş. Burada Öklit'i nasıl yaparız? Burası doksan dedik. O yüzden Öklit oldu arkadaşlar. Diğer türlü olmaz. on ikinin karesi eşittir. Buraya da P derseniz şuraya da K diyelim. Neydi? P çarpı P artı K şeklindeydi kuralımız. Yani yüz kırk dört eşittir P çarpı tamamı on beş. Bakın P'yi bulmak için her iki tarafı on beşe bölerseniz kırk sekiz bölü beş olacak şekilde sadeleşir. Az önce de yine bakın kırk sekiz bölü beş bulmuştuk. Dördüncü sorumuzda A P ve B P teğetlerimiz var. A B D M noktalarımız. Çemberin yarıçap uzunluğunu bulun demiş. Şimdi arkadaşlar burası O merkez olsun. Merkezden teğete bir dikme çiziyorum. Yine benzer şekilde diğer teğete bir dikme çizebilirim. Şimdi burada şurası altmış derece, doksan, doksan, yüz seksen bir dörtgen oluştu. Dörtgense dörtgenin iç açıları toplamından yapılabilir. doksan, doksan ve altmışı toplarsanız iki yüz kırk. Dolayısıyla burası yüz yirmi derece. Biz P B uzunluğunun altı santimetre olduğunu biliyoruz. Şöyle yapalım arkadaşlar isterseniz. Burası yüz yirmi dediniz. Şöyle ikiye böldüğümüzde ne olacaktır? Burası otuz derece. Burası da altmış derece. Benim aradığım yarıçap. Yarıçapa da R diyorum. Taradığım üçgen arkadaşlar otuz, altmış, doksan üçgeni. otuzun karşısında R varsa altmışın karşısında R kök üç, doksanın karşısında iki R olmalı. Dolayısıyla burası R kök üç. R kök üçümüz altı ise R'miz altı bölü kök üçtür.
Bu ifade doğrudur ancak paydamızda irrasyonel sayı genelde istenmez. Dolayısıyla bunu kendisiyle genişletebilirsiniz. altı kök üç bölü kök dokuz yapar. Kök dokuz da üçtür. Sadeleşirse buradan yarıçapımız iki kök üç santimetre gelir. Beşinci sorumuzda K B uzunluğu yirmi dört. Buna göre K C uzunluğu kaçtır demiş. Şimdi içeride bir tane yarım çember var. Bir tane, bir tane de bunu kapsayan bir yarım çember var. Burada arkadaşlar teğetlerimiz var. Gördüğünüz gibi B K C şeklinde teğet var. Neydi kuralımız? Teğet varsa çemberin merkezine teğet burada doksan derecelik bir açı yapar. Benzer şekilde arkadaşlar büyük olan, yani dışarıdaki çember içinde aynı kuralı kullanabiliriz. Yine burada C açısı doksan derece olmalı. Şimdi buradaki O K ile A C birbirine paraleldir. Neden? Bu açılar doksan doksan yöndeş olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar burada benzerlik uygulanabilir. Şimdi mesela içerideki yarım çemberin yarıçapına R dersek burası ne olur? iki R. Bu büyük çemberin yarıçapıdır. Yani o zaman burası da iki R'dir. Şimdi burası iki R ise şu üçgende arkadaşlar O bir B uzunluğu ne oldu? üç B. Şöyle bir üçgen yapalım. Şimdi iki tane üçgen varsa benzerlik yapabilirim. Bunlar doksan doksan dedik. Burası K ve C. O bir B uzunluğumuz o zaman ne olur? üç R. A O birimiz de bir R. E, dolayısıyla arkadaşlar burada benzerliği uygularsanız üç R'nin bir R'ye oranı yirmi dördün X'e oranıdır. Şu iki üçgen birbirine benzerdir. İsterseniz yazalım. K O bir B üçgeni ile C A B üçgenimiz benzer olduğu için bunu yazdık diyebiliriz. R'ler de giderse arkadaşlar eşittir üç diyoruz. İçler dışlardan üç x yirmi dört, x değerimiz de sekiz gelir. Sayfa iki yüz elli üçü de bu şekilde tamamladık gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.